Biraz önce de ifade etmiştik, yeni eğitim ve öğretim dönemi dokuz Eylül'de başlayacak diye. Haliyle bir diğer tartışma konusuysa enfeksiyon hastalıklar ve uzmanların bu konuda çok önemli uyarıları var. Peki okula dönecek çocuklar neye dikkat etmeli? Salgın hastalıklardan korunmanın yolları ne? C N N Türk muhabiri Emel Telli uzman konuyla mercek altına aldı.
Bir tarafta maymun çiçeği, diğer tarafta ise enfeksiyon hastalıkları var. E baktığımız zaman dokuz Eylül'de okullar açılacak, öğrenciler öğretmenlerine, sınıflarına kavuşacak. Aslında burada önemli olan konu ise enfeksiyon hastalıkları, maymun çiçeği. Ne yapılması gerekiyor, alınması gereken önlemler ne? Yanımızda uzman ismimiz var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İki tane aslında maymun çiçeğini konuşuyoruz, tartışıyoruz. Bir taraftan da baktığımız zaman enfeksiyon hastalıkları var. E dokuz Eylül'de de okullar açılacak. Öğrenciler ne yapacak, nasıl korunacak?
Evet, şimdi enfeksiyon hastalıklarını genel olarak bulaşıcı hastalıklar olarak adlandırabiliriz. Bunlar özellikle insandan insana yakın temasla e, ya da damlacık enfeksiyonu dediğimiz ağızdan geçen damlacıklarla bulaşan, ortamdan bulaşan hastalıklardır. Ee, özellikle okulların açılmasıyla birlikte çocukların yakın temasıyla e, bunların bulaşma ihtimali artıyor. Tabii çocuklar bunu kapın, kapıp eve getirebiliyor. O zaman da e, topluma yayılabiliyor.
Peki aslında siz de söylediğiniz kolaylıkla bulaşabiliyor ve yayılabiliyor. Ne yapılması gerekiyor? Okullar açılacak, milyonlarca öğrenci okula başlayacak, sınıflarına kavuşacak. Baktığımız zaman maymun çiçeği var, bir sürü de aslında enfeksiyon hastalıkları var. Bulaşma ihtimali çok yüksek. Hijyen konusunda ne yapılması gerekiyor?
Evet, ben e, bu sloganlar şeklinde e, yazmaya çalıştım. İsterseniz bir şöyle bir altından geçelim. Tabii ki bütün enfeksiyon hastalıkları, yani bulaşıcı hastalıklarda yapmamız gereken genel hijyen kurallarına uymaktır. Genel hijyen kurallarına uyuyorsak birçok hastalıktan otomatik olarak kendimizi koruyabiliriz. Ee, burada tuvalet hijyeni çok önemli. Ee, aslında biz tuvalete girmeden önce bile ellerimizi yıkamamız gerektiğini e, söyleriz. E, şimdi biz suyla temizlenen bir toplum olduğumuz için tuvalete e, tuvaletteki hijyen çok çok önemli ve e, sonradan o tuvaletten bizden sonraki kişinin de gelip e, hastalık kapması söz konusu olabiliyor.
El hijyeni var bir de.
Aynen, el hijyeni çok önemli. E, ellerimizi sık sık e, sabunla e, yıkamalıyız. E, bu bizim hastalıklardan korunmamız için e, çok çok önemli. Yani e, kapısını kapatıyoruz neredeyse.
Aslında maddelerden birisi de yakın temastan kaçınalım diyor. E, çocuklara baktığımız zaman çocuklar o yakın temastan çok da kaçınamıyor.
Evet. Kaçınamıyor. Bir de e, Arkadaşlarını çoktandır görmediler. İşte koşup birbirlerine sarılacaklar. Burada o birbirine sarılma evet belli şeylerde olabilir. Ancak onu bir kereyle sınırlandırıp bundan sonra her sefer, her gün, her görüşmede sarılmaktan kaçınmalılar.
Tamam, devam edelim diğer maddelerle.
Okey. Bunu böyle yazdık. Sarılmamamız gerekiyor. Ee, çok önemli bir şey. Birisi konuşuyorsa onun karşısında durmamalıyız. Çünkü konuşurken ağzımızdan damlacıklar çıkar. Ee, bunları belki gözle göremeyebiliriz. O damlacıkları biz eğer solar, sol, solursak o zaman oradaki mikroplara maruz kalırız e, ve hastalanabilme ihtimalimiz artar.
Şöyle maddelerden birisi de şu yazıyor. Başkasının kişisel eşyalarını temas etmeyelim, etmeyelim. Aslında çocuklar kalem olsun ya da kalem tıraşı olsun bunları hep birbiriyle kullanıyorlar.
Aynen öyle. Ee, ortak kullanım zaman zaman olabiliyor. Bunları en minimuma indirmemiz onların sağlığı ve kendi sağlığımız için çok önemli. Toplum sağlığı için çok çok önemli. Burada başka bir şey daha var. Ee, o kişilere e, sarılmamak gibi onlara dokunmamak da önemli. Ee, ayrıca bazen çocuklarda e, ben buraya yazdım suluk şeklinde. Bu pek olan bir şey değildir ama zaman zaman görebildiğimiz bir şey. Ee, onların suluğundan dahi e, zaten içmemeli. E, elinden geldiği kadar birebir temastan kaçınmalıyız.
Peki biz maddeleri yazdık ama ben maddeler dışında bir şey daha sormak istiyorum. Mesela öğrencilerden biri hasta. Okula gitmemesi gerekiyor ama kimileri gidiyor, kimi veliler yönlendiriyor, gitmesini istiyor. Maske takmalı mı?
Evet, hasta olan biri mutlaka maske takmalı. Eğer biliyorsak sınıfta böyle bir şey olduğunu, e, evet biz de takmalıyız. Ancak şöyle, e, bu
Ama burada doğrusu olan evde dinlenmesi gerekiyor.
dinlenmesi gerekiyor. Ee, özellikle hasta olanın maske takmasını önemsiyoruz. Bir de şu anda toplumda, şu anda bizim toplumda e, yüksek oranda görülmüyor henüz. E, bizim alarmımız daha çok maymun çiçeği için değil, genel enfeksiyon hastalıkları içindir. Genel enfeksiyon hastalıklarından kendimizi koruyabildiğimiz ölçüde tabii ki maymun çiçeğinden de kendimizi koruyabileceğiz. İnşallah böyle bir pandemi yaşamayız.
Şöyle baktığımız zaman aslında öğrencilerin bunları yapmaması gerekiyor ama birçoğu küçük aslında akılları da çok ermiyor, bilmiyor. Peki aileler neye dikkat etmeli bu konuda?
Aileler çocukta herhangi enfeksiyon belirtileri varsa, enfeksiyon hastalıkları belirtileri varsa, yüksek ateş varsa, eğer vücudunda döküntüler olmuşsa, ve kaşıntılı olabilir bunlar. O zaman bu durumda mutlaka bir e, sağlık kuruluşuna, bir hekime mutlaka başvurmalı ve orada çocuğun testlerini yaptırmalı. E, ayrıca o yaraları asla ve asla karışmamalı, onları patlatmaya çalışmamalı bir sivilce, sivilce mantığıyla. E, en doğru yardımı bir sağlık kuruluşundan alacaklarını bilmeliler.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Aslında şunu ifade edelim, maymun çiçeği sadece maymun çiçeği değil, enfeksiyon hastalıkları da var. Okulların açılmasıyla birlikte artma ihtimali de yüksek. İşte buna karşı alınması gereken önlemler ne? Öğrenciler ne yapmalı? En önemlisi veliler çocukları nasıl yönlendirmeli? Bunları konuştuk, bunları değerlendirdik diyelim. Sözü merkeze bırakalım.
Ticaret Bakanlığı kuaför, berber ve güzellik